Hayatınızda bir türlü anlamlandıramadığınız olaylar, davranışlar sürekli devam ediyor. Bunun mutlaka bir bağlantılı nedeni vardır. Visibila ex invisibilis. Latince bir cümle. Binlerce senedir mağaraların girişinde de yazılan anlamlı bir cümle. Görünen her şey görünmeyenden kaynaklanır. Bunu geçmişte de atalarımız bilirdi. Sebepli olan, hayatımızda sebepsiz gibi görünen her şeyin aslında arkada bir sebebi vardır. Bir danışanımla olan seansımda danışanım mutlu olduğu her an ağladığını dile getiriyordu. Mutlu anlarda, gördüğü bir şovda, gittiği bir folklor gösterisinde veya bir eğlencede ağlıyordu ve bunu dile getiriyordu. Ve kendisine sorduğumda neden ağladığını bilmediğini söylüyordu. Bu konunun derinine inip seans esnasında baktığımızda ilginç şeyler gördü. Çocukluğunda annesiyle babasının ilişkisinin kötü olduğunu, babasının bazen şiddet gösterdiğini, şiddetli tartışmalar, gerginlikler olduğunu ve annesinin bazen "kızım yanımda kal, ayrılma, beni kurtar" gibi cümleler söylediğini, kardeşinin de bu sırada ortamdan kaçmak için kendisini odaya kilitlediğini ve bunun çok sık olduğu zamanlarda bazen erkek arkadaşıyla veya kız arkadaşlarıyla dışarı çıkmak istediğinde aklının hep evde kaldığı için, bir türlü eğlenceye veremediği için ve kendisini başkaları eğlenirken kardeşini ve annesini kurtaramadığı için, yardım edemediği için, suçlu hissettiği için ne zaman bir eğlence olsa, ne zaman mutlu bir anı olsa herkes gülerken bu danışanım ağlıyordu. Ve bunun nedenini bilmiyordu. Sonra bu olayı dönüştürdüğümüzde bir farkındalık yaşadı. Ve bunun nereden olduğunu anlayınca artık mutlu anılarda o da gülmeye başladı ve hayatında bir dönüşüm yaşadı. Yani sebepsiz görünen bir şeyin nedenini bilmiyorsanız bunun arkasında mutlaka bir sebebi olabilir. Bunları bulmakta zorluk mu çekiyorsunuz? En azından kendinize birkaç soru sorabilirsiniz. İlk defa bu sorunu ne zaman yaşamaya başladınız? Bu sorun yaşandığı zaman hissettiğiniz duyguları ilk defa ne zaman hissetmeye başladınız? Örneğin korku, gerginlik gibi bir şey varsa ilk defa ne zaman bu korkuyu yaşamaya başladınız? Nereden tanıdık geliyor?
Üçüncüsü, bu duyguları yaşadığınızda, bu davranış modelini sergilediğinizde, bu duyguları hissettiğinizde bunu vücudunuzun herhangi bir yerinde yaşıyor musunuz? Göğsünüzde daralma, kolunuzda ağırlık, midenizde bir şey buruluyor gibi hissi, vücudunuzda bunu gösteren sıkışmalar, gerginlikler varsa böyle hissetmeye ilk ne zaman başladınız? Yani bunun kökenini görüntülerle, vücudunuzdaki yansımalarla, duygularla ilk başladığı zamanları bulursanız bunu travmaların başlangıcı olan başlatan olay diyoruz. Ve genelde bu ana olayı bulduğunuz anda sonraki aşama ise onları dönüştürmek. Onlar dönüştüğünde ise o frekans çözüldüğünde onun benzeri olan, onu tetikleyen her şey kendiliğinden çözülebilir. Büyük olaylar dışında birçok olay çözülebilir. Yeter ki o başlatan, ilk başlayan yeri tespit edebilirsiniz. O yüzden bu soruları kendinize sessiz bir yere geçip, gözlerinizi belki kapatıp, biraz sessizleşip, belki 5-10 tane derin nefes alıp verip, mümkünse burundan alıp ağızdan verebilirsiniz veya bilinçaltına daha hızlı gitmek istiyorsanız ağızdan alıp ağızdan verebilirsiniz. Kendinizi sakinleştirebilirsiniz. Belki hafif bir müzik koyabilirsiniz. Arkasından bu davranış modelini, sizi rahatsız eden bu davranış modelini ilk yaptığınız veya herhangi bir son zamanlarda yaptığınız bir anıya gidebilirsiniz. Orada zihninizde duygularınıza bakabilirsiniz. Bana neyi hatırlatıyor? Nasıl bir duygu? Nasıl hissettiriyor? Vücudumda nasıl yansıyor? Peki bunlar bana nereden tanıdık geliyor? Bu soruların cevaplarını eğer verebilirseniz geçmişte sizi bir yerlere götürecek. Eğer bunu kendi başınıza yapmakta zorlanırsanız işte o zaman geçmiş yaşam çalışması gibi çalışmalarla bunları tespit etmek ve dönüştürmek mümkün. Sevgiler.